Arkadaşlar, oda termostatını kombiden devre dışı bırakmayı menü üzerinden bakacağız şimdi. Şöyle geçelim, menümüze geldik. Off durumunda kombimiz kapalı. Yazlık kışlık tuşundan sabit basıyoruz. Ana menüye giriş yapacağız. Yapalım. 00 geldi arkadaşlar. Buradan ana menüden 96'yı seçeceğiz. Bizim işlem yapacak olduğumuz menünün girişi arkadaşlar 96. Evet, 96'yı seçtik. Tekrar bir menü daha talebinde bulunacağız. Çok yavaş ilerliyor ama neden bilmiyorum. Evet, 26. Bunu 11 yapacağız arkadaşlar. Termostat menüsüne ulaşmak için. Evet, bir daha bir OK basıyoruz arkadaşlar. Çok yavaş ama nedenini bilmiyorum. Evet arkadaşlar, buradan 06'yı seçeceğiz. Evet, 06. Evet, şimdi bunu 0 yapacağız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şu an iptalimiz gerçekleşti. Bakın burada artık ev işareti çıkmıyor. Şöyle yapalım. Bakın şimdi buradan komut vereceğim. Cihazlar arasında bağlantı var. Cihaz kombiye de doğrudan bağlı. Ancak komut bakımından herhangi bir ibare şu an yok arkadaşlar. Bakın şimdi dereceyi yükseltiyorum.
Ahmet. Ahmet.